Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sıradaki falımız terazi burçları için. Bakalım sevgili terazi burçları için e, bu haftalık falımızda neler çıkacak? Hep birlikte bakalım. Sevgili teraziler. Şöyle hep beraber bakalım falımızda neler çıkmış. Ee, şöyle bir göz atalım. Sanki böyle bir sıkıntınız varmış da artık kenarıya toplanmış, e, ferahlama döneminde biraz daha rahat ettiğiniz ama bir gözyaşı dökebileceğiniz bir ay, böyle hafta daha doğrusu. E, güzel bir e, haber alırsınız umarım. Sevinç gözyaşı olur. Şöyle bir hayaller, hayaller, planlar. E, bir sürü planlarınız var. Hangisini yapsam diye yine kararsız kaldığınız bir hafta olabilir. E, iki tane, e, iki ayrı kişi size güzel haber getirecek, temiz, ferah bir görüşmeniz olacak. İki ayrı insanla, ikisiyle de ayrı konular olabilir ama ikisiyle de çok güzel. Eğer ki iş hayatında olan bir terazi burcuysanız işle ilgili çok güzel görüşme yap- görüşmeler yapıp bir iş teklifi alabilirsiniz. Yeni bir iş anlaşması yapabilirsiniz. Güzel bir görüşme olacak. İki ayrı kişiyle de böyle güzel haberler alacaksınız. Belki aşkla ilgili, ilişkiyle ilgili, arkadaşlıkla ilgili ama temiz, ferah görüşmeler olacak. Bakalım onun haricinde ne çıkmış? Ee, şöyle bir, şurada yalnız kalmış bir insan var. Ee, bu hafta içerisinde e, kendinizi bir konuda yalnız hissedebilirsiniz. Siz terazi burçları kolay kolay karar veremiyorsunuz. Genelde kadere bırakıyorsunuz işi. Böyle hani e, onu mu yapsam bunu mu yapsam deyip çok strese girip sonunda e, kadere teslim oluyorsunuz. Hani hayırlısı buydur, bu, budur deyip yani işi e, şeye bırakıyorsunuz. Hani akışa bırakıyorsunuz. Belki de en doğrusu bu. Ama e, her zaman değil. Bazen karar verip e, o yolda ilerlemek de güçtür, kuvvettir. Çünkü istediğiniz yolda e, bir şeyler yapabilmek için karar vermeniz gerekiyor. O yola girmeniz gerekiyor ve sonrasında da zaten o yolda ilerleyebilirsiniz. Her zaman hani böyle akışına bırakmak da doğru değil. E, bu hafta böyle bir konuda kararsız kalıp kendinizi de yalnız hissedebilirsiniz. E, böyle ne yaptığınızı, hani ne yapacağınıza karar vermek istiyor gibisiniz. Böyle sıkıntıların atıldığı, aslında ferahlandığı, ferah bir döneme girildiği bir hafta. Bakın şurada böyle birisi böyle burun buruna, göz göze, dudak dudağa sanki böyle bir e, güzel bir ortam olabilir. E, birlikteliği olan terazi burçları için eşinizle, e, sevgilinizle, partnerinizle böyle çok keyifli bir hafta geçirebilirsiniz. E, çok romantik, böyle çok duygusal bir hafta geçebilir. E, çünkü çok güzel, temiz çıkmış. E, böyle burun buruna. Çok ferah bir e, hafta. Onun haricinde bakalım burada Ee, hanenizde böyle büyük olgun biri, bu böyle hani büyük anne, büyük baba, kayınvalide, kayınpeder tadında birinin e, sizin hayatınıza müdahale ettiğini, e, ettiğine şahit olabilirsiniz. Hani böyle biraz burnunu sizin hayatınıza sokacak. Ya işte şunu, hani bazen büyükler tavsiye ederler onun adına ama bazen biz burnunu çok sokuyor falan, hani çok da her şeyde karışmasa falan diyoruz bazen. Aslında onlar da e, deneyimlerinden yola çıkarak, hayat deneyimlerinden, yaşlarından dolayı aslında bizi yönlendirmek için belki kötü niyetli olmayabilir ama e, fikir verirler genelde. Biz ona bazen sıkılırız tabii gençler. E, ya işte çok karışıyor, müdahale ediyor gibi. Yine böyle herhangi bir olayda böyle bir büyüğünüz e, size yol göstermek isteyebilir. Ama bu durum sizi biraz e, sıkabilir. Partnerinizle, arkadaşlarınızla ya da yöneticilerinizle aniden tartışmalar söz konusu olabilir. Biraz sakin kalmaya çalışın. Çünkü siz e, terazi burçları sinirlendiğinizde inanılmaz derecede çok yükselebiliyorsunuz. E, toz dumana götürebilirsiniz ortalığı. E, o sırada karşı taraf da sakin kalmazsa işlerin boyutu değişebilir. Biraz sakin kalmaya çalışın. Çünkü normalde sonra da on beş dakika sonra pamuk gibi oluyorsunuz. Pişman olmayın. Çünkü normalde yufka gibi bir yüreğiniz var ama öfkenize biraz yenilebiliyorsunuz. O yüzden dikkatli olun. Bakın şurada iki kişi, eğer ki beraberliği olmayan, şu anda yalnız bir terazi burcuysanız karşınıza bir insan çıkabilir. Ve böyle karşılıklı sevecen, aşk dolu, flört dolu bir sohbetin içerisinde aniden bulabilirsiniz kendinizi. Böyle hayatınızın aşkıyla karşılaşabilirsiniz. Böyle iki tane aşık silüeti çıkmış burada ve çok ferah, güzel konuşmalar. Ee, çok e, aşkın başı güzeldir ya, böyle güzel konuşmalar, sohbetler, e, aşka dair muhabbetler, hayaller, hayaller. Hiçbir gerçek olmaz bazen ama hani ilk başta her şey mükemmeldir. Öyle o tatta bir e, sohbet, muhabbet olabilir. E, umarım da devamlılığı olabilecek bir ilişkinin içerisinde olursunuz. E, hani bazen de şey olur ya, biter yani, çok da e, her şey gözüktüğü gibi değildir. İlk başta gözüktüğü gibi değildir. E, sonra zamanla insanları anlarsınız. E, terazi burcu flört etmeyi sever. Özellikle erkekleri çok flört etmeyi sever. O yüzden e, <laughs> bu haftayı flört ederek geçirebilirsiniz. E, terazi kadını da flört etmeyi sever. Çok da çekici kadınlardır. E, terazi kadınları inanılmaz çekici kadınlardır. Hani böyle flört etmek, bakışmak, o ilgi çekmek tam onlar içindir. Yani inanılmaz ortamda ilgi çekersiniz. Bence işte bu hafta böyle bütün gözler üzerinizde olabilir. Sizinle flört etmek isteyen çok kişi olabilir ama terazi burcu erkeğiyseniz siz, siz flört etmek istersiniz. Böyle bir ortamın, istediğiniz gibi bir ortamın içerisinde de bulabilirsiniz kendinizi.
Bakalım onun haricinde yani böyle yapmak istediğiniz o kadar çok şey var ki hani hangisinden başlasam diye düşünüyorsunuz. Çünkü terazi burcu çok şey durmaz, boş durmaz. İlla ki bir şeyleri yapmak ister. Ona da şöyle karar vermesi gerekir. Karar verirse onu kimse tutamaz ama karar verme aşamasını geçmesi gerekiyor. Genel anlamıyla temiz bir fal çıkmış bu. Böyle bir sıkıntı, bir dert çıkmamış. Şurada bir bıçak gibi bir şey çıkmış. Keskin haberdir. Yani böyle bir şeyi böyle kesip atacaksınız. Yani siz hayatınızdan böyle bir arkadaşınızı, birini böyle kesip bir anda çıkartabilirsiniz. Ya da böyle e, işinizden bir anda soğuyabilir. Böyle bir anda e, zaten yapabilir terazi burcu bunu. E, hayatından da birini çıkartıp e, ikinci günü hiç hayatınıza girmemiş gibi de harekete de yani devam edebilirsiniz. O konuda güçlüsünüz siz. Çünkü siz kendinize en çok inanırsınız. O yüzden hani yanımdaki gider, yenisiyle ben mutlu olabilirim düşüncesi oluşabilir. O konuda duygusal olarak güçlüsünüz. Ee, birini ya da bir işinizi, yaptığınız herhangi bir şeyi kesip atıp böyle hani keskin bir karar verip bu hafta içerisinde yönünü, şeklini ya da hayatınızdaki kişiyi çıkarabilir, değiştirebilirsiniz. Belki de sizin için hayırlı olur. Çünkü genel anlamıyla temiz bir fal çıkmış bu. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Şöyle bir niyet ederseniz, bir şey dilerseniz bakalım dileğimiz evet hızlı bir şekilde gerçek olacak. Bakın şurada çok bariz bir şekilde böyle bir aslan gibi bir şey çıkmış. Bir şeye böyle e, yani şurada da böyle bir e, boğa gibi, o da onun üstünde aslan. Yani böyle bir güç gösterisi, bir e, şöyle aile ortamında bazen insanlar birbirlerinin böyle e, üstünden e, ne, ne yapar derler, böyle bir çıkar sağlar ya, hani güçlü daha güçsüz olanı ezer gibi yani, e, ya da iş ortamında olabilir bu. Birisi böyle sizin sırtınıza çıkarak güç gösterisi yapmak isteyebilir. Sizin yaptığınız herhangi bir şeyden faydalanarak e, güç gösterisinde bulunmak isteyebilir ama yapamayacak. Bakın siz buysunuz ve karşı aslan gibi çıkmış sözde, böyle sırtınızdan e, faydalanmak istiyor. Yani sizin gücünüzden, sizin emeğinizden, sizin paranızdan, sizin manevi duygularınızdan. Bu hani böyle genişletilebilir. Belki sizin duygularınızı kullanmak isteyebilir, paranızı kullanmak isteyebilir, mevkinizi kullanmak isteyebilir. Herhangi bir şekilde sizin üstünüzden fayda sağlamak istemeye çalışırken e, boynu bükülecek, yapamayacak. Siz daha güçlü, dimdik duracaksınız ayakta. Bu kişi e, sizin e, varlığınızdan, sizin artılarınızdan faydalanamayacak. E, çok temiz, ferah bir hafta geçireceksiniz. E, çok da güzel çıkmış. Burada da böyle bir çiçek, böyle bir demet çiçek çıkmış. Sanki böyle hani birisi elinde çiçeklerle Ee, sizin e, kapınıza gelip böyle size güzel küçük bir hediye getirebilir, küçük bir çiçek verebilir. Özellikle kadınlar çok mutlu olur küçük bir çiçekten. Böyle hani sizi mutlu eden biri var olacak. Ee, bir demet çiçek çıkmış. Yani bu hediye de olabilir. Küçük, sizin sevdiğiniz bir şey. İlla hani böyle maddi olarak çok yüksek bir şey değil ama bir arkadaşınız olur, partneriniz olur. Sizi düşündüğünü hani hissetmeniz yeterlidir ya. Küçücük bir, yani sizin sevdiğiniz nedir? Küçücük bir şey seviyorsunuzdur. Yediğiniz, içtiğiniz, sevdiğiniz bir tatlı, bir çiçek, küçücük bir hediye, küçücük bir toka. Hani her şey. Biz kadınlar özellikle böyle küçücük şeylerden mutlu oluruz ya. Terazi kadınları da flörtü sevdiği için böyle küçücük şeyler de onları mutlu edebilir yeri geldiğinde. Hani böyle birisi size küçük bir hediyeyle, küçük bir sürprizle sizi sevindirebilir bu hafta içerisinde. Genel anlamıyla güzel çıkmış falımız. Ee, dilerim her şey gönlünüzce olsun. Aniden parlamamaya çalışın. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.